Merhaba arkadaşlar, ben Çetin. Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar ben 2-3 gündür bir tane hayatta kalma oyunu oynadım şu anda. Kesinlikle yaratıcı olup oynamadım. Yani ev yapmadım, ağaç dikmedim yemin ederim. Kendim yaptım. Hemen giriyoruz. Bayağı ineğim var, <laughs> şeylerim var. Oh mis gibi bir evim var benim. Ama az eşyam var. Oyun hemen başlasın. Her yeri göstereceğim. Oyuna devam edeceğim. Ender gözüm var. Enderman öldürdüm. <laughs> Ağzı açıp bana koşuyor. Hiç ışınlanmadığı için basitçe öldürdüm. Evet, oyun başladı. En son mağaradaydım. Eşyalar, meşyalar almıştım. Arkadaşlar, demir bulmuştum burada. Demir bulmaya çıkmıştım. En son burada çıkmıştım. Hemen evimi de göstereyim size. Küçücük ya. Şuraları yani battım. Ama hiçbir şey yoktu yani. Hemen burada ağaçlar diktim. Oo, böyle bu kadar da ağaç yoktu. Demek ki diğerleri de büyümüş. Burada da bir tane evim var. Şurada tarlam, bir sürü şeyim var ya. Ben şu interneti kapatıyorum hemen. Bayağı bir donuyor. Hadi. Kapanmıyor. Heh, kapandı. Birazcık affedersiniz. Of, donuyor ya. Donması size göstereceğim. Vallahi donuyor bayağı. Ben bekliyorum donmasını. Donmasının kesildiğini. Dur. Tamam, şimdi donmuyor. Ay ne oluyor ya, donuyor hala. Böyle arkadaşlar, bir tane köpeğim var. İskelet öldürmüştüm. Ondan kemikler çıktı. Öyle yaptım. Sus. Ender gözü buldum. 6 tane demirim var. Onları ısıtacağım. Da hemen şöyle ısınsın.
Köpeğim arkadaşlar domuz eti veriyorum. Kendim inek eti. Tavuk. Tabi bu da göz diktiriyor. Ve koyun eti yiyorum. Domuz eti yemeyiz. Müslümanız yani. Oyunda da yemeyeceğiz. Şimdi ağaç kesmek istiyorum. Oraları ben hızlıca geçeceğim. Yani hızlandıracağım. Ama önce şu domuzu öldüreceğim. Gel lan buraya. <laughs> Ve 10 seviye oldum fark ettiyseniz. Böyle arası donuyor. Ay böyle bir şey oluyor ya, anlamıyorum. Neyse. Şöyle bayağı tattan var ama ben yine de kesmeyi istiyorum. Şunu da öldüreceğim ya. İnek eti bayağı bir doyuruyor. İnek, seni çok seviyorum inek. Deseydim bana neden saldırıyorsun? İlk defa bana saldıran bir şey gördüm. <laughs> İnek. Aslında Enderman de saldırdı, neyse.
Çetin.
Arkadaşlar geldim. Çünkü böyle şarjım bayağı bir azalmıştı. Onu tattım. Gece olmuş o arada. Uyuyayım. Yarın hallederiz o işi. Hem de arkadaşlar kıyafet, yani başka kıyafet, deri kıyafetler yapabiliyor muyum diye bakacağım. Şu anda benim kaç tane var? 2. Tam da olması lazımdı. Ya. Dur, bende hangi kıyafetler var? Ay unuttum. Demir var. 6 tane demirim olmuştu. 2 tane de vardı. 8 tane. Efsane. Şöyle. Ne yapabiliyoruz abi? Evet, yapabiliyoruz. <laughs> Önemli mi? Deriden yaparım ya. Daha çok demir bulayım. Şimdi böyle ne yapayım? Kazma. En önemli şeylerden bir tanesi kazma. Çünkü elması çok iyi kesemiyor. Çünkü taş filan filan. Ondan sonra abi bana kılıç lazım. Kılıç da çok önemli. Evet. Bir de balta da yapmam lazım. Diğerlerine çok ihtiyacım yok. Vallahi yetti be.
Vallahi yetti. Balta. Efsane. Şimdi şöyle. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Tamamdır. Evimi de büyütmek düşünüyorum diğer bölümde. Arkadaşlar siz işte bana like atarsanız ikincisini de yapacağım. Evimi büyüteceğim. Bugün de bu kadar olmasın ya. Bayağı geç. Olmadı. Şurada tarlamı büyüteceğim. Hadi bakalım. Tavuğumu şuraya. Boşalmam da lazım. Şimdi şuna çok gerek yok. Şunu alayım. Tavuklardan da uzak tutmam lazım. Tavuk geri direkt bir ara sıra bunları girmişti bir ara. O mis gibi. Ne kadar büyümüş ya. Senin öldüreceğim inek. Bekle. Geliyor mu bana? Şu kırılsın. Gel gel gel. Gel gel gel. Bas saman var. Gel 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 yavrum gel gel. Bak burada samanım var. Saman. Gel. Gel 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 gel. Gel yavrum gel gel gel. Gel lan. <laughs> Gel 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 gel. Sen nasıl geliyorsun lan buraya? <laughs> Deri çıktı. Deriyi de alayım ben. Aa, tüccar gelmiş. Neyse o hep zümrütle eşya alıyor. Zümrüt daha önemli ya. Bence gelecekte arkadaşlar şey olabilir. Gelecekte zümrütten kılıç olabilir ya. Yapamıyoruz, zümrüt ne işe yarıyor? Takas. Hani daha başka hiçbir şeye yaramıyor. O yüzden belki gelecekte öyle. Şu anda kaçıncı sürüm bu? 1.0 ay 1.1 13.0.5. Yani 1.13.1 de ay 10'da belki gelebilir mi? Onu bilmiyorum. Yani Yunuslar nasıl geldi en sonunkinde yani? Yunuslar nasıl geldi? Kaplumbağalar yok ki eskiden. Hani onlar yok ki, yoktu. Geldi demek ki. Onlar geldiyse bu da gelebilir. Şurayı şey yapmayı unutmuşum. Ya da üstüne bastım. Yanlışlıkla bir ara. Görmedim. Zamanım da bayağı bir birikti be.
<sighs> Hadi bakalım. Bunu da büyüteceğim ya. Küçük ama yerli güzel ya. İleride zombi ölmüş. Şurada da zombi ölmüş. Onlar ne ara öldü be? <gasps> Creeper var. Creeper'ı öldürmek istiyorum. Creeper ayağından gördüm. Artık benden kaçamazsın. Seni patlatacağım. Yanına geleceğim. Ondan sonra kaçacağım, ölmeyeceğim. Kendime güveniyorum. Ölürsem anam babam nenem. Hayır, gel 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 gel. Burada patlama yavrum. Bak ağaçlarım var bak. Ağaçlarıma zarar verme. Git lan buradan. Anam babam. Tövbe bismillah. <laughs> İzliyorum. <laughs> Çok eğlenceliydi be. Hem de eşyalarımı boşaltacağım şimdi. Çünkü bayağı bir şey. Tavuk. Seni çok seviyorum tavuk. Senin hayranınım. Git. Tüyüne de lazım. Okum var ama hiçbir şeye yaramıyor. Evden topraklarımı alacağım büyük ihtimalle. Çünkü yetmedi. Tuş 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 tuş. Tüccar. Tüccar. Sende bir şey var mı tüccar bey? Neredesin lan? Lan neredesin? Lama vurma bana. Aferin oğluma. Sen benim oğlum değilsin. Selamünaleyküm. La, la bana las bassana la. Oğlum bassana. Lan yapma lan. Acaba mavi göz olsaydı elmas mı isteyecekti? Git lan buradan. Bak istersem demirle vururum, üç vuruşta ölürsün. İki vuruşta öl. Yerken kaçıyor ya. Kaçarken hem de yiyor hem de kaçıyor hem de ayakları havada. Ve artık şuraya dikkatinizi çekmiş midir bilmiyorum. Enderman işte buradan toprak aldı. Tam buradan aldı. Ben de gördüm. <sighs> Toprak bende yokmuş. En son bende vardı ya. Neyse. Günlerle birazdan bir tane daha yatak yapabilirim. Şunu koy. Gereksizler. Yine mağaraya girerim. Birazdan belki. Taş lazım olabilir. O da alsın. İnek eti işe yarar. Birazdan pişiririz. Domuz eti işe yarar çünkü şimdi Sana vereceğim. Böyle ismini ne koyacağım ben senin? İsmini koyuyorum bir tane ya. Niye bu kadar? Bu kadar yiyeceksin ha. Lan otur. Satarsın be. Yanlışla vurmuştum. <laughs> Satat olarak diyorum ona. Tamam. Ay. Şimdi orada ender gözü yapımını gösterdi az önce. Aa, ender gözü böyle yapılıyormuş. Öğrendim. Bana ne lazım? Çok bir şey lazım değil ya. Bir şey vardı aklımda, unuttum. Neydi be? Ha ya ot ya, ay, yay yapacaktım. Ha işte ot yapacaktım. Şunu bulamadım ya. O nasıl alınıyordu bilmiyorum. Nerede bulunduğunu da bilmiyorum. Diorit. Senden mi bulunuyor? <laughs> Neyse. Acele davranmayayım. Hemen. Gece olmak üzere. Bir tane kömür yeterli oluyor aslında. Ya uygulamam yine. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Size birazdan göstereceğim. Şunu koyayım. Durduruyorum. Bir tane oyun göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bunu biliyor olabilirsiniz. Yani bazı YouTuber'lar da, hatta çoğu YouTuber bunu tavsiye ediyor. Raid Shadow Legends. Güzel bir oyun gerçekten de. Efsane bir oyun. Benim şu anda kaç tane karakterim var? 4-5 tane var herhalde. Bugün sabah yükledim. Efsane. Vallahi efsane ya. Gerçekten dedikleri de doğru. Efsane bir oyun ya. Yemin ederim yani anlatamıyorum. Ama bazı yerler bayağı bir zor. Geçen sene o şey işte. Geçen sene yapıldı. Ve arkadaşlar yerine getiriyorlar. Mesela bir tane, birkaç tane, bir sürü yorum, grup gibi şeyler mi ne? Onu göstereyim size.
İşte böyle güzel bir oyun. Ben de şu anda bu karakterler var. Bu ana karakter zaten biliyorsunuzdur hepiniz. Bunu seçtim. 4 tane karakter veriyor arkadaşlar öne. 4 tane var. Onlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim. Ama vallahi çok güçlü yani. Şu var yani. İlk başlarda çıkmıştı be. Garip bir hayvan. Böyle. Bir tane de şöyle bir tane adam var. Ben bunu çok seviyorum. Güçlü. Bir tane de okçu kadın var. Böyle. Bu bana ilk gelenlerden. Savaşlarda da arkadaşlar grup savaşları ne olması istemiş. Yani istenmiş. Bir sürü yorum öyle olmuş. Ve yapmışlar grup savaşlarını. Arena vardı zaten. Böyle ben şu anda buradayım. Uçlağımlarındayım. Ve şuradan devam ediyordum ben. Şarjım bitmişti. O yüzden oynayamamıştım. Hem de donmuştu. Yani çok kötü bir şey olmuştu. Kapattım açtım anca oldu. Oynayalım bir tane. Hatta ben birazcık oynayacağım. Oraları ben şey yapacağım. Ya keserim ya da uzatırım. Aa, uzatırım. Arkadaşlar. Ben şimdi oynuyorum. Konuşmayacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi dönüyoruz Minecraft'a. Arkadaşlar, kapı çaldı. Ona yetiştim. <laughs> Çok durdurdum, affedersiniz. Minecraft açılsın. Gök gürültüleri geliyor. Korktum ben. Böyle korku oyunu gibi. İlk baştan böyle <laughs> gürültü. Yağmur yağıyor büyük ihtimalle. Aynen. Ay. Korku oyununa benzedi la bu. Etim pişmiş dere dere de. Etim pişmiş. Tamam, buraya koydum. Şunu şuraya. Ondan sonra aa, sinirim bozuluyor ya.
Tak. Ondan sonra ta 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 ta. Hoppa. Şimdi ben ne yapacaktım lan? Allah'ım. Ha, interneti kapatacaktım. İnternet kapa. Kapandı. <laughs> Dinliyor la beni. Gece olmuş olabilir mi? Yatağım yok. İnanmıyorum, yatağım nerede? Yatağım yok. Nasıl? İnanmıyorum. Arkadaşlar yatağım yok. İnanmıyorum yatağım. Yatağım nerede? Buradaydı. Allah Allah. Neyse. Ben yeni bir tane yaparım Allah'tan. Yenim de vardı. Abi benim yatağım vardı. Kayboldu ya da biri çaldı. Enderman olabilir mi ya? Işınlanabiliyor ya. Enderman'se onu bulup öldürmezsem <laughs> ben de bana da çetin demesinler. Neyse biz yatalım ya, bayağı bir geç oldu. Aa, yatağım burada. Lan. Yatak gözükmüyor. Vay vay vay. Yaratık da var. Öldürüyorum, hadi bakalım. Yasmin. Nerede var canavar? Zombi. Lan vurma lan. Şimdi uyuyabilirim büyük ihtimal. Uyuyalım. Ne canavarı ya? Köpek sen mi canavarsın? Canavar yok ki. Daha var mı ki? Allah Allah. Gel buraya canavar. Neredesin? Nerede canavar var? Suda mı? Yok. Suda. Kömür var. Tövbe. Balçık mı var? Örümcek var. Da balçığın kafası gel gel gel. Vallahi yemin ederim bana geliyor. Ben sana mı vurdum bir ara? Balçık sen gelme. Örümcekli zaten tek başıma hallediyorum. Anam babam. Ölmedi. Bir tane daha gel.
Umarım bitmiştir. Buraları ben uzatacağım. Allah Allah. Kapandı kendiliğinden. Korku oyunu vallahi oldu ha. Oh be. Örümcekten dolayıymış büyük ihtimal ve zombiden dolayı. Yağmur durmadı. Hep bir göz dışarısı ne güzel oldu be. Öldü. <laughs> Benim kaç derim var? 5. 5'e ne yapabiliyorum? 5'e pantolon yapılıyor diye biliyorum abi. Ya pantolon için 2 tane daha var. Yani bir iki tane daha inek. Ya da lama. Tam öldüreceğim, dur. Lamalar sakin olabilirsiniz değil mi? Vurma lan oğlum, vurma. Sen kimi yürüyorsun? Vurma lan. Tamam. Tüccar bey. Kılıç gitti. Ne güzel vurdum. Başına vurdum büyük ihtimalle de hiçbir şey çıkmadı. Neyse, pantolon yapıyoruz. Orada iyi yanı. Bir tane varmış. Ben pantolon yapayım. Onu da yaparım. Korumalarım başlıyor bebeğim. Uhu. Şöyle yarımmış. Şöyle yarım. Pantolon bir. Şöyle. Bir de şöyle. Şunu da lav bulursam açacağım. Şuraya ne işe yarar? Hiçbir şey. Hiçbir şey ne yarar? Hiçbir şeye. <laughs> Öyle devam ediyor ya. Demir kılıcımı sonradan yani. Bu da kırılınca kullanırım. Bugün hep bu kadar olsun yani. Bayağı oldu. 27 dakika. Ben hemen hemen kendimi göstereceğim. Ondan sonra da bitireceğim. <laughs> Bu kadar. Dippa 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 dippa. Birazcık böyle sıkıcı oldu biliyorum.
Şimdi profilden mi itti? Hayır. Neredendi lan? Ha, burada. Üçüncü şahis önden. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay. Görüşürüz. Sizi öldüreceğim. Dikkatli olun, dışarı çıkmayın, korona var. Ama yarın, ay bugün anneler günü. Bütün anneler için anneler gününüz kutlu olsun. Anneler. Şimdilik görüşmek üzere. Dur şöyle. Heh, arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. <laughs> Yüzüne bak ya. Mor, mor gözlü. Mor gözlü Mehmet. Görüşürüz. Görüşürüz.